Sayın Başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz, İstanbul'daki raylı sistemlerle ilgili söz almış bulunmaktayım. Değerli arkadaşlar, İstanbul'da iki bin dört yılı öncesi sadece kırk beş kilometre raylı sistemler hattı bulunurken iki bin dört iki bin on dokuz arası yapımı tamamlanan ve devam eden hatlardaki ilerlemeyi de göz önünde bulundurursak bu uzunluk üç yüz kilometreyi bulmaktaydı. iki bin dört öncesi, yani AK Parti öncesi iki yüz, AK Parti öncesi kırk beş kilometre, iki bin dört iki bin on dokuz arası ise imalatı yapılan iki yüz elli beş kilometre. Değerli arkadaşlar, biz görevi devrettiğimizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı devam eden on iki hat bulunmaktaydı. Bu tabloda on iki hattı görüyorsunuz. Bana verilen süre kısıtlı olduğu için bu on iki hatta değinemiyorum. Öne çıkan, gündem teşkil eden sadece dört hatla ilgili sizleri özellikle bilgilendirmem gerekiyor. İlk olarak Ataköy iki telli hattından başlamak istiyorum. Biz görevi devrettiğimizde on üç kilometrelik bu hattın yüzde kırk sekiz imalatı tamamlanmıştı. İnşası için parasal anlamda gerekli olan kredinin tamamı da temin edilmişti. C H P İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimini devraldığından bu zamana kadar bir buçuk yılda bu hatta sadece yüzde on birlik bir ilerleme kat edebildi. Her hizmeti karalamayı görev edinmiş olan mevcut yönetim bu hatla ilgili de aslı astarı olmayan bazı teknik problemlerin olduğunu ve çözdüklerini iddia etmiştir. Gerçek olansa bizim dönemimizde bu hattın tüm projeleri ve teknik detaylarının eksiksiz bir şekilde tamamlandığıdır. Ayrıca biz yönetime devam etseydik bu hattın iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında açılması planlanıyordu. Ama maalesef yeni yönetim bu hızla devam ederse bu hattı tamamlamak yine bize düşecek. Değerli arkadaşlar, bir diğer hattımız da Mecidiyeköy Mahmut Bey hattıdır. on sekiz kilometrelik bu hattın bütün imalatı tamamlanmıştır. Test sürüşleri dahi yapılmış, sadece sinyalizasyon testlerinin yapılmasıyla birlikte iki bin on dokuz yılının sonunda bu hattın açılması planlanıyordu. Ama yeni yönetim göreve geldikten sonra bu hattın açılması Kasım iki bin yirmiyi buldu. Yani neredeyse bir yıl. İstanbul halkı bu hizmetten iş bilmemezlik sebebiyle bir yıl mahrum bırakıldı. Doğan Bey geçtiğimiz haftalarda Habertürk'teki konuşmasında şu anda biz Mecidiyeköy Mahmut Bey arasındaki raylı sistemi açtık, on sekiz kilometre ekledik ifadesini kullanmıştı. Değerli arkadaşlar, bu hat projesinden kamulaştırmasına, yapımından donanımına kadar her anlamda AK Parti eseridir. Ama maalesef, ama maalesef yeni yönetim AK Parti döneminde yapılan bu metro hattını da kendi projeleri ve başarıları gibi sunmayı tıpkı kent ormanlarında olduğu gibi ihmal etmemiş, siyasi intihalciliğe devam etmiştir. Değerli arkadaşlar, şimdi de Eminönü Alibeyköy hattından biraz bahsedelim. on nokta bir kilometrelik bu hattın Geçtiğimiz hafta sadece Cibali Alibeyköy kısmı halkımızın hizmetine sunuldu. İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu hatta da biz görevi devrettiğimizde ilerleme oranı yüzde altmış beşti. Şimdi ise yüzde yetmiş sekiz nokta beş. Yani burada da ilerleme bir buçuk yılda sadece on üç nokta beş. Hat açıldı. Neden yüzde yetmiş sekiz nokta beş diye soracak olursanız sebebi Cibali Eminönü kısmı halen yapılamadı. Bakın, bizim hedefimiz bu hattı Feshane Alibeyköy kısmını Nisan iki bin yirmide, geri kalan Feshane Eminönü kısmını da Aralık iki bin yirmide açmayı planlıyorduk. Ama yeni yönetim kalan kısmı ne zaman tamamlayacağı halen bilinmemektedir. Peki yeni yönetim bu hattın Cibali Eminönü kısmını neden yapamadı? Çünkü on beş beş iki bin on dokuz tarihinde, yani bundan tam yirmi bir ay önce Büyükşehir Belediyesi tarafından bir ihale yapılıyor. Unkapanı kavşağı. Bu kavşak yirmi bir aydır halen yapılamadığı için bu hattın en kritik ve en yoğun kullanıma hizmet edecek bölümü hizmete açılamamıştır. İş yapamayan C H P bu arada yapılan hizmetleri karalamaktan da geri durmamıştır. Geçen ay Doğan Bey bu hatla ilgili doğruları içermeyen spekülatif bazı ifadelerde bulundu. Yok efendim elektrik yok, trafo yok, vagon yok, raylar yok, sekiz yüz metre ray döşenmiş, iki tane vagon getirmişler, sahte test sürüşü yapmışlar gibi ifadelerle iki bin on dokuzda yapılan testin ne olduğunu dahi bilmeden gayet nobran, gayet küçümseyici söylemlerde bulundu. Gelelim bu olayın aslına. Birincisi, bu test sürüşü Doğan Bey'in bildiği test sürüşlerinden değil. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu test sürüşü, bu test sürüşü enerji sistemi ile araçlar arasındaki uyumluluğu test etmek amacıyla yapıldı. Çünkü bu hat enerjiyi katenerden, yani o görmüş olduğunuz tramvaylardaki direklerden değil, yerden beslemeli alan Türkiye'deki ilk hat özelliğini taşımaktadır. Altını çiziyorum. Ülkemizde yerden beslemeli enerjiyle çalışan ilk hattır. Bu testte yeni sistemin varsa bir eksikliği, bir hatası bunun görülmesi için yapıldı. Eğer o gün o test yapılmamış olsaydı zannımca siz bu hattın açılışını bugün yapamamış olacaktınız. Çünkü yurt dışında, Çin'de bu sistemi çalıştırmak tam üç yılı bulmuştu. Tabii sizin bu teknolojiden haberiniz olmadığı için anlamamanız gayet normal. Fakat hem bürokratlarınız hem de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanınız bu hattın açılışının yapıldığı o gün genel başkanlarınıza bu yerden çalışan tramvay, yerden beslemeli çalışan tramvay hattının bayağı bir havasını attılar. Siz değil ama onlar bu yeninin farkındaydı Doğan Bey. Ama onu da biz yaptık. Doğan Bey bir de o dönemde Trafo yok demiştiniz. Bırakın hattın yapamadığınız, bırakın hattı açılan kısmın trafolarını, hattın yapılamadığı Cibali Eminönü kısmının dahi trafolarını biz o dönemde yapmıştık. Arzu ederseniz daha sonra çıkışta bunların yerini de size gösterebilirim. Ayrıca değerli arkadaşlar, burası çok önemli. Vagonlar Bursa'ya gitti demişti Doğan Bey. Bu çok doğru. Burası doğru. Fakat bu vagonlar Bursa'ya neden gitti? Bunu da bence açıklaması gerekirdi değerli arkadaşlar. Çünkü değerli arkadaşlar bu, bu vagonlar Bursa'da üretildi. Bursa'da üretilen bir fabrikadan çıktı. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Bu vagonlar yüzde yüz Türk mühendisleri tarafından dizayn edilen vagonlardır ve yüzde yetmiş yerlilik oranı taşıyan vagonlardır. Zannetmeyin ki bugünlere kolay gelindi. yüzde on beşlerden kırklara, elli beşlere, bugünse yüzde yetmişlere. İnşallah hedefimiz yüzde yüz. Türkiye olarak da bunu inşallah başaracağız. Ama şuna çok üzülüyorum. Yapılanı takdir etmiyor, daima karalıyorsunuz. Çünkü sizin anlayışınız Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilinizin, Grup Başkan Vekiliniz Engin Altay'ın ifadeleriyle bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok anlayışıdır. Sizin anlayışınız küçük olsun, hiç olmasın ama bizim olsun anlayışıdır değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim son hattımız olan Mahmut Bey Esen, Esenyurt hattına. Bakın size kısa bir video izleteceğim. Bu çok önemli çünkü. Yok, bu sefer siz değilsiniz.
Daha ilginç olan bir doğru var. Ne yazık ki Mahmut Bey Esenyurt hattının projesi yok. Yani projesi olmadan ihalesi yapılmış. Aslında bakın mesela Mahmut Bey'den başlayan ve e, Beylikdüzü'ne kadar uzanması gereken Esenyurt hattı var. E, ma, yani Fatih Bey, yani biraz o bölgeyi siz de bilirsiniz. Yani Bahçeşehir bölgesi evet. ve şey Esenyurt bölgesi. Fatih Bey, hattın geçtiği yer belli değil. Hat üzerindeki duraklar belli değil. İhaleye çıkılmış. Yani kervan yolda dizilirin hani tam uç örneği.
Nasıl yani? İhale nasıl çıkıyor ki belli olmadan?
Vallahi e, garip bir, bir hat şimdi arkadaşlarım inceliyorlar.
Fiyat nasıl belirleniyor?
Bunu niye söylüyorum?
Olmaz canım başka.
Ya vallahi öyle. Yani gelin, üzülüyorum bakın, üzülüyorum bunu.
Vallahi olmaz. Yani akla aykırı ama.
Şimdi burada ne anladığımızı ya da ne anlamanız gerektiğini ben birazdan ifade edeceğim. Sayın Altaylı çok doğru söylüyor. Sayın Başkan'ın iddiası, belki duymamış olabilirsiniz. Mahmut Bey Esenyurt hattının projesiz bir şekilde ihaleye çıkıldı. Şimdi Sayın Altaylı diyor ki bu ifadeler gerçekten akla aykırı. Yani bu konu daha doğrusu akla aykırı diyor. Evet arkadaşlar, gerçekten bu konu, bu ifadeler akla aykırı, akla ziyan. Şimdi bu salonda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları var. Mesela Kartal Belediye Başkanımızı görüyorum orada. Şimdi ben özellikle şunu sormak istiyorum. Bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti'nde siz projesiz, projesi olmadan, yaklaşık maliyeti hesaplanmadan bir ihaleye çıkabilir misiniz? Kamu İhale Kanunu size böyle bir yetki veriyor mu? Kesinlikle yalan. Ya Ekrem Bey ihale mevzuatını bilmiyor, ya Ekrem Bey ihale mevzuatını bilmiyor. İşgüzar bir bürokrat tarafından kendisine gelen bu bilgilere inanarak kamuoyuna paylaşıyor. Ki İstanbul gibi bir büyükşehir belediye başkanı için bu çok üzücü bir durum. Ya da her şeyin farkında ama bu bilgiyi kam-, kamuoyunu yanıltmak için kullanıyor. Eğer böyleyse bu çok çok daha kötü bir durum. Yazık diyorum, başka bir şey demiyorum. Şimdi, şimdi gelelim olayın aslına. Bu hattın ihalesi projesine göre yapılıyor. Akabinde belediye başkanı değişiyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değişiyor. Yeni gelen belediye başkanı Mevlüt Uysal, eski Başakşehir Belediye Başkanımız olduğu için bu hattın Başakşehir sınırlarında kalan üç istasyonu ile ilgili, bu hattın üç istasyonu ile ilgili yer değişikliğinin daha doğru olacağını düşünüyor ve bu tasarrufunu ilgililere iletiyor. İlgili daire başkanlıkları da bu talepler doğrultusunda gerekli fizibilite çalışmalarına başlıyor. Akabinde dönem bitiyor, seçim geliyor. Ortada ne bir proje değişikliği söz konusu ne de bir imalat söz konusu. Ben başkanın ifadelerinin değerlendirilmesini kamuoyuna bırakıyorum. Bu tutumun adı nedir? Onlar karar versin. Değerli arkadaşlar, şimdi burada son bir buçuk yılda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'nın görevini devraldıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin az önce bahsetmiştim on iki hat vardı elinde. Bunlardan bir tanesi olan Kayaşehir Başakşehir Yeni Şehir Hastanesi hattını yapamayacağını ifade ettiği için bakanlığımız onu devraldığı için on bire düştü. Şimdi bu on bir hatta Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi değerli arkadaşlar on nokta dört kilometrelik bir ilerleme kat etmiş. Aynı tarihler içerisinde bakanlığımızın İstanbul'da dört hattı vardı. Başakşehir, Kayaşehir'le beraber beşe çıktı. Bu beş hatta da bakanlığımızın yapmış olduğu ilerleme otuz kilometre. Bir tarafta on bir hatta on nokta dört kilometre, diğer tarafta sadece beş hatta otuz kilometre. Bunu hat başı, hat başına vurursanız arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin yapmış olduğu hat başı ilerleme sadece dokuz yüz elli metre. Bakanlığımızın yapmış olduğu ilerleme ise altı kilometre. Bakanlığımızın performansı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin performansının altı katından fazladır. Takdiri milletimize bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, birisi belediye, birisi bakanlık doğru ama hepsi aynı metro, hepsi aynı teknik yapılan iş. Evet, sözlerime son verirken, sözlerime son verirken İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı seçim döneminde vaatlerde bulundu. Bu vaatlerle ilgili arkadaşlar konuşmamı çok fazla uzatmamak adına sadece bir kısmını if- ifade etmek istiyorum. beş sene içerisinde metro hattı iki katına çıkarılacak diyor Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı aday olduğu süreçte. Yani bu demek olur ki iki yüz otuz üç kilometrelik bir hatta ben beş yılda iki yüz otuz üç kilometre gibi bir hat daha ilave edeceğim. Yani yıllık kırk beş kilometrelik bir hat ilavesinden bahsediyor. Vaatler kırk beş kilometre, gerçekler yedi kilometre arkadaşlar. İşte C H P gerçeği budur diyorum.
Değerli arkadaşlar, bir diğer önemli konu ise sinyalizasyon sistemi. Şu an dünyada Siemens, Thales, Bombardier gibi üç dört şirketin tekelinde olan sinyalizasyon sistemi ile ilgili bizim dönemimizde önemli adımlar atılmıştı. Metro İstanbul ve İSBAK, İSBAK'ın aldığı ihale sonucu yerli sinyalizasyon sistemi yazılımı çalışmaları başladı. Ekipler kuruldu, Aselsan ve TÜBİTAK'ta çalışmalar yapılıyordu ve belirli bir aşamaya da gelinmişti. iki bin, iki bin yirmi yılı sonunda da bu sinyalizasyon sisteminin demosu kullanılacaktı. Yıl oldu iki bin yirmi bir, halen bir ses yok. Olması da pek mümkün görünmüyor. İ B B yönetimi engelleniyoruz hikayelerini bir kenara bırakın, devraldığınız işleri İstanbul'umuz için tamamlamaya çalışın. Değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken geçen hafta bu konuşmayı yapmak adına Metro İstanbul Genel Müdürü'nden bazı veriler istedim. Kendisinden bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinden bugüne kadar hangi yıl kaç kilometre metro yapılmış bunların verilerini talep ettim. Kendisi de o gün içerisinde bunları bana ileteceğini ifade etmişti. O gün herhangi bir cevap gelmedi. Bir gün sonra tekrar kendisini aradım. Kendisi bana şu ifadelerde bulundu. Yani ben yeni olduğum için bu prosedürleri çok iyi bilmiyorum. C H P Grup Başkan Vekili Doğan Bey'i aradım. Kendisine bu konuyu ifade ettim. Kendisi de bu bilgileri bizim üzerimizden, bize söyleyerek almaları gerekir türünden cevaplar verdi. Değerli arkadaşlar, ben bu meclisin üyesiyim. Ulaşım Komisyon Başkanıyım ve halkımız adına da hepimizin bir denetim sorumluluğu var. Bizimle her bilgiyi paylaşmak durumundasınız. Kaldı ki devlet sırrı da istemedik. Hangi yıl kaç kilometre ilerlenmiş bunu istedik. Buradan İ B B Başkanı'na sesleniyorum. Siz bu belediyeyi C H P Grup Başkan Vekilinin iradesine teslim edemezsiniz. Hani siz herkesin başkanı olacaktınız. Bu partizanca tutumunuzu reddediyorum. Belki parti dönem, parti devleti dönemlerini çok özlemiş olabilirsiniz ama o günlere geri dönmeye ne biz ne de vatandaşlarımız size müsaade etmeyecektir diyor. Teşekkür ediyorum.